Yapılmış en kapsamlı 2025'te hala VALORANT oynarım videosuna hoş geldiniz. Ben Deniz Kaan ve bok gibi arka planım. Geçtik. İlk olarak şuna bakalım. VALORANT 2025'te ne kadar popüler? Aktif oyuncu sayılarına baktığımız zaman aylık aktif kullanıcı sayısı yaklaşık 16.9 ila 19.4 milyon arası ki bu birçok oyun için geçilemez bir rekor. Günlük aktif olarak da 4.7 5.9 milyon gibi rakamlara ulaşıyor. Ve şu an burada gördüğünüz üzere bazı Steam oyunlarının, ünlü Steam FPS'lerinin istatistiklerini göreceksiniz. Eş zamanlı kullanıcı zirvelerine baktığımız zaman özellikle büyük güncellemeler ve turnuvalar sırasında peak eş zamanlı oyuncu sayısı 6 milyonu aşabiliyor. Ya şimdi şöyle düşünün, ben oyunu aktif olarak oynamıyorum ama 3 yıl sonra atıyorum çok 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 önemli bir event geliyor ve ben oyuna başlıyorum gibisinden bu şekilde peak eş zamanlı oyuncu sayıları 6 milyonu geçtiği oluyor ve aşabiliyor bunları. Trend ve değişimlerine bakalım hemen. 2024'ün zirvesi sonrası stabilize olan oyuncu sayısı ince bir düşüş gösterse de istikrarlı bir topluluğunu sürdürüyor. Abi ne kadar ağlasak da VALORANT'ın kitlesi bok gibi, VALORANT çok kötü oyun, VALORANT iğrenç bir oyun diye ne kadar ağlarsak ağlayalım VALORANT hala zirveleri sarsmaya devam ediyor. Şimdi gelin birkaç tane FPS oyunuyla karşılaştıralım. Şimdi gelin birkaç tane FPS oyunuyla karşılaştıralım. Tabii ki en babalarla VALORANT vs CS2 yapalım abi. CS2 demeyeceğim. Çünkü niye diyeyim? VALORANT günlük abi şu an 5 milyon oynanıyor ve CS2 günlük yaklaşık 1 milyon oynanıyor. Şimdi oyuncu sayılarına baktığın zaman VALORANT zaten rekorları elinde tutuyor. Ama VALORANT'ın tüm zamanları eş zamanlı zirvesi 7 milyon iken CS2'nin sadece 1.8 milyon ve baktığımız zaman VALORANT turnuva ödül havuzu 2024'te Champions için 2.25 milyon dolarken CS2 Major turnuvalarında ise 1.25 milyon dolar. Şimdi neden abi? Çok basit bir soru var. CS neden VALORANT'tan fazla sevildi? Sevildi derken niye daha fazla tuttu? Abi bir açıp baktığımız zaman çok basit değil mi? VALORANT'ın oyuna verdiği community desteği bile çok daha farklı seviyelerde. Baktığınız zaman Türkiye'de serverlar var ki bu Türk kullanıcıların çoğunun ev altyapısı olmadığını düşündüğünüz zaman İstanbul'daki bir sunucuya bağlanmak çoğumuzun tercihi olur. CS GO gittikten sonra açıkçası 2 sıçtı, evet. Evet, sıçtı, buraya bir şey bulamadım. Şimdi gelin bakalım diğer popüler bir FPS'ye. FPS'den çok kompetitif ortamını karşılaştıralım. VALORANT vs Fortnite yapalım abi. Fortnite daha hızlı tempo, yaratıcı ve kaotik bir yapıya sahip. Bu beni çok yoruyor. Benim şu an Fortnite oynamam sebebi bu. Yıllarca oynadım. Bayağı bir oynadım ama şu an oynamıyorsam tek sebebi kaotik bir yapıya sahip olması. VALORANT ise abi strateji, koordinasyon ve nişancılık üzerine. Ya aim'in varsa ve öyle böyle de spell kullanabiliyorsan 10 numara oyun abi. Ya tabii ki yine baktığımız zaman seçimler tamamen oyuncunun tarzına, beklentilerine göre değişiyor. Ha, bana soracak olursanız ben binlerce saat, Binlerce saat hem de. CS2 oynadım. CS2 oynadım. CSGO oynadım. Vazgeçebilir miyim? Şu an vazgeçmiş durumdayım. CS2'den nefret ediyorum. Şimdi gelin sizlerle birlikte turnuvalara bakalım ve en büyük e-spor dünyasında Valorant'ta olduğuna birkaç kanıt sunalım. Şimdi biliyorsunuz Şubat-Mart 2025 arasında Bangkok Masters oldu ve T1 şampiyonluğu kazandı ki T1 biliyorsunuz tüm Riot oyunlarının başı. Toronto Masters Haziran 2025'te olan turnuvamız Paper Rex Fnatic'i mağlup ediyor ve gene kupayı kaldırıyor. Bir de Temmuz 8-13'te Riyad'da oynanan 2025 Esports World Club var. Valorant turnuvası tekrardan. Team Heretics finalde Fnatic'i 3-2 mağlup ediyor ve tekrardan kupanın sahibi oluyor. Şimdi Riot Games'in geliştirmeleri mi aslında oyun, bu kadar oyunun güncel olması mı bu kadar ayakta tutuyor derseniz oyunu, Temmuz 2025'te Unreal Engine 5'e geçiş yaptı. Yani geçtiğimiz aylarda bildiğiniz gibi oyun Unreal Engine 5'e geçiş yaptı. Ve aslında ben kendi bilgisayarımda da gördüm bunu. Performans artışı ve gelecekteki yamaların hızlanması bizim hani buna yol açtı. Ayrıca Eylül 2025'te PC için replay sistemi geliyor. Bu da çok önemli bir şey. Tabii ki güncelleme, yeni gelecek güncelleme ile ilgili ayrı bir video hazırlayacağım. Matchmaking ve spam token kullanımı azaltmaya hedefleniyor. Oyun güzel gelişmelere yol açacak. Bakalım Riot Baba bizi üzecek mi? Burayı daha fazla uzatmayacağım. Yani bazı elit oyuncular matchmaking sorunlarından şikayet etse de topluluk genel olarak hala canlılığını koruyor. En nihayetinde en son diyeceğimiz olarak sonuç, evet hala ciddi bir şekilde oynanıyor. Tabii ki FPS severler için 2025'te de Valorant sağlam bir tercih. Bence siz de oynamaya devam edebilirsiniz. Hiç oynamadıysanız deneyebilirsiniz. Özellikle stratejik FPS seviyorsanız ki Valorant stratejik FPS klasmanına koyabilir miyiz? Bundan pek emin değilim. Hala aktif, rekabetçi ve gelecek vadeden bir oyuna oynanmaz demek haksızlık olur. Valorant kitlenden nefret ediyorum.